Önünü alamıyorum bu kör gidişlerin yollarda. Herkes bir yere gidiyor, önünü alamıyorum. Çaresiz direniyorum bu dönüm noktalarında. Kimse elini uzatmıyor. Bir gürültülü yaşama gidiyor dünya. Boşalan bir deniz gibi. Bu sesler ormanında kaybolan bir çağ bu. Nereye gitsem hep apartmanlar çıkıyor önüme. Alıp başımı duvarlara çarpıyor bu yollar. Gidip gelmelerim bu dar sokaklarda. İnsanların koşup dolduğu bu dar yapılarda. Bir kısır döngüye girmek için bütün bu çabalar. Biz bunun için mi geldik?